بسم الله الرحمن الرحيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك
Biz senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Senin belini çatırdatan o ağır yükünü indirmedik mi?
ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا.
Hem senin şanını yüceltmedik mi? Demek ki güçlükle beraber kolaylık vardır. Evet, güçlükle beraber kolaylık vardır.
فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
O halde bir işi bitirince hemen başka işe giriş. Onunla uğraş. Hep Rabbine yönel, ona yaklaş.